Evet sevgili arkadaşlar, nihayet truck'ımıza kavuştuk. Evet, şu görmüş olduğunuz truck'ı ben kullanıyorum. Kullanmaya başladım. Ama video çekmek için çok fazla vaktim olmadığı için zaten bir yandan canımla boğuşuyorum truck'ı kullanabilmek için. Bir yandan da video çekmek zordu. Onun için her şeyi çekemedim ama elimden geldiğince yine çekmeye devam edeceğim. Evet, bu görmüş olduğunuz truck bu. İlk bindiğimde dedim ki ya arkadaş ben mi kullanacağım bu koca şeyi? Nasıl olacak? Nasıl şey yapacağız? Ama oluyor arkadaşlar. Kendinize güvenin. İlk başta birazcık zorluk çektim. Ve tabii ki bu da çok da normaldi. Sonuç itibariyle hiç bilmediğiniz bir aleti kullanmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten kolay bir şey değil. Ama tabii bu yabancılığınızı şöyle söyleyeyim size, bir 15-20 dakikada atabiliyorsunuz ya da bir gün sonra atabiliyorsunuz. Ben ilk bindiğimde truck'ı yolda tutamadım. Açık söyleyeyim size. Durmadı yolda. <laughs> Bir türlü tutamıyorum. Hatta arkadaş dedi istersen dedi tamam artık sen in ben kullanayım falan gibi şeyler söylemişti ilk deneyimimde. Ama daha sonradan çok şükürler olsun ki herhangi bir sorun yaşamadan en son 10 saatlik bir kullanımla kullanımımı tamamladım. Tabii ki şimdilik biraz bu park olaylarında işte yanaştırmada biraz problemler var ki bu da çok da normal. Önemli olan kondisyon kazanıp tırı yolda tutabilmek, manevralarını doğru yapabilmek ve size şunu söyleyeyim, Size training verecek olan kişiyi iyi seçmenizi öneririm. Ben bu konuda şanslıyım. Benim arkadaşım zaten kendisi beni bu işe teşvik etti. Onun için neredeyse pazartesi 4 gündür falan yollardayız kendisiyle. Herhangi bir tersliğimiz, herhangi bir şeyimiz olmadı. Tartışmamız olmadı, takışmamız olmadı. Ama benim bir arkadaşım var mesela. Daha ilk günden kendisine training veren kişiyle biraz sürtüşme yaşadığı için işinden ayrılmak zorunda kaldı. Ki kendisi de Türk. Ona trainingi veren kişi de Türktü. Yani kişiyi seçerken doğru seçmeye çalışın. Doğru insanlarla çalışın. Çünkü aynı okullardaki gibi biliyorsunuz ilkokul öğretmeniniz nasılsa bütün eğitim ve öğretim hayatınız aynı şekilde devam edip gidiyor. Bunu göz önünde bulundurun. İşten soğumamak için iyi insanlarla çalışın. İyi kişileri tercih edin. Arkadaş olabilecek insanları tercih edin. Tabii burada bazı kolaylıklar var, bazı zorluklar var tırın içerisinde. İçerisinde göstereceğim şimdi size neyle karşılaşacağınızı bilmeyen arkadaşlar vardır illaki. Karşılaşacakları şeyi bir göstermek istiyorum. Bindiğiniz zaman sizi şöyle bir görüntü karşılıyor arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz artık kokpit olayını. Bunu herkes görmüştür ama görünmeyen kısımlarından bahsedeceğim size. Şöyle bir göstereyim ben size yine de. Geniş. Tavanı yüksek bakın. Tavan çok yüksek. Şu an tamamen dimdik ayakta durduğum halde kafam tavana değmiyor. Bu konuda oldukça rahat, konforlu. Tabii bütün tırlar böyledir. Sadece bundan bahsetmiyorum. İçeri geçtiğinizde bakın burada bir mikrodalga fırınımız var. Efendime söyleyeyim, burada işte dolaplarımız, kişisel eşyalarımızı koyabileceğimiz şöyle iki tane tepede küçük dolap. Bir tane burada büyük bir dolabımız var. Askılı. Aşağıda ayakkabıları falan koyabileceğiniz yerler var. Tabii ki yerler halı ve ben ilk aldığım uyarı bu halının üzerine ayakkabıyla basmayacağız olmuştu arkadaşlar. Sonra bakıyoruz, burası benim yatağım. Alt tarafta yatıyorum ben. Üst tarafta da arkadaşım yatıyor. Yani yatak konusunda bir sıkıntımız yok. Ondan sonra mikrodalgamız var, sorun yok. Dolaplarımız var, sorunumuz yok. Bir de buzdolabımız var arkadaşlar, bakın. Yani burada Her şeyi düşünmüşler. Sadece çamaşır makinesi, kurutma makinesi <laughs> onlar yok. Bir de lavabomuz yok. Lavabo işinde tabii ki truck parkinglerde yapıyoruz. Lavabo işimizi hallediyoruz. Peki soran olacak tabii ki. Banyo işini nasıl hallediyorsunuz diye. Banyo işimizde nasıl hallediyoruz? Yine truck stoplara girdiğimiz zaman oradan mazotumuzu aldığımızda banyo olayımız bedavaya gelmiş oluyor. Ya da almadıysanız da benzininizi belli bir miktarda para ödeyip banyonuzu yapabiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var. Yani her şey düşünülmüş aslında. Tabii ki bir evin rahatlığını, bir evin konforunu falan beklemeyin. Elbette beklenecek bir şey değil ama sonuç itibariyle yatakları falan gerçekten çok rahat. Rahatlıkla uyuyabiliyorsunuz. Sadece arkadaş kullanırken, ben uyurken biraz zıplamalar, hoplamalar oluyor. Arada bir uyanıyorsunuz. Tabii ki deliksiz bir uyku çekemiyorsunuz. Öyle bir dünya yok. Ama her şey konforlu, her şey gayet iyi düşünülmüş. Umarım bu sınava hazırlanan ve bu sınava girecek olan kişiler, bu işe gönül veren kişiler bunu başarırlar. Bu güzellikleri siz de görürsünüz. Gezip gördüğümüz yerler harika. Çok güzel yerler gezip görüyoruz. Mesela benim gittiğim yerler işte Kaliforniya'dan neydi oranın ismi ya? Arizona'ya gittim. Kaliforniya'dan Arizona'ya gittik. Arizona'dan Nevada'ya gittik. Nevada'dan tekrar Kaliforniya'ya döndük. Ve şimdi yük alıyoruz. Askeriyeden yük alıyoruz. Ve bunu da Teksas'a götüreceğiz ama ilk önce evde 2 gün dinlendikten sonra yükü Teksas'a götüreceğiz. Teksas için de heyecanlanıyorum. Çünkü Teksas'ı daha önce görmedim. Görmediğim yerleri görmek de çok güzel bir şey. Bunlarla ilgili videolar da çekiyorum. Eğer paylaşabilecek duruma getirebilirsem onları da paylaşacağım. Tek başıma çıkacağım. Bu trainingden sonra tek başıma çıkmaya başlayacağım haliyle. Yani team olarak çıkmak pek istemiyorum. Tek başına olması daha iyi gibi geliyor bana. Daha cazip geliyor. Tek başıma çıktığım zaman rahatlıkla, o zaman tabii ki direksiyona falan da hakim olduğum zaman ya da kendi kameramı yerleştirebildiğim zaman o zaman çok daha güzel görüntüler çekebileceğimi, çok daha iyi şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Eğer belli bir kullanıcı, yani kullanıcı dediğim takipçi sayısına ulaştığımda canlı yayın açabileceğim de söylendi. Yani öyle bir kural varmış, ben bilmiyordum. Daha önce söylemiştim teknoloji özürlüsüyüm diye. O 1000 kişiye ulaştığı zaman canlı yayın açabiliyormuşum. Canlı yayında sohbet etmek çok daha keyifli olur diye düşünüyorum.
Yapacağız bakalım bir şeyler. Bir yola çıktık. Yürüyoruz o yolda. Dün 10 saat kullandım. 10 saat bilfiil tır kullandım. Herhangi bir sorun yaşamadım. İnşallah da yaşamam. İnşallah hiçbirimiz yaşamayız. Keyifli, çok keyifli bir şey. İnsanların size saygı göstermesi trafikte çok keyifli. Bundan sonraki videolarımda da açıkçası tek başıma kaldığım zaman şunu yapmak istiyorum. Logbook denilen bir olay var. Can damarı. Tam hakim olayım. Logbook'u da size anlatmayı düşünüyorum. Yani anlatacağım size bunları. Daha sonra işin içine girdikçe o kalın kalın kütük incelmeye başlıyor ve şekil almaya başlıyor. Ben de size bu incelikleri anlatmaya çalışacağım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor. Adım adım her şeyi anlatmayı düşünüyorum size. Yine üşenmeden. Ondan sonra başka söyleyeceğim bir şey. Şimdilik bu kadar diyelim. Yine sorular birikmeye başlıyor. Yine bir soru cevap videosu çekebilirim. Onun için lütfen sorularınızı eksik etmeyin. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Takiplerinizi eksik etmeyin. Ve dediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de yardımcı olmak istediğiniz arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Onlar da beni takip edebilirler. Böylelikle güzel bir takipçi potansiyeline ulaştıktan sonra her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum. Hepinize sınavlarınızda tekrar tekrar başarılar diliyorum. İnşallah görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Like a secret shadow in search of the darkness at night. I look for you to see you, reach you, identify you. Every time I fall asleep, I dream if I saw they wanted to be alive. Every time I fall asleep, I dream if I saw they wanted to be alive.